Selamlar, Football Manager iki bin yirmi birde en çılgın kariyerlerden bir tanesi olan Şanlı San Marino için artık Dünya Kupası var. Süt Kupası'nı geride bıraktık. Hemen şöyle göstereyim. Bir önceki sezonda kaldı. Bakınız Liechtenstein'a altı tane attık. Cebelitarık'a dört tane attık. Ve Cebelitarık'a yine iki attık. Burada Liechtenstein'e yenilmiştik. D grubundan gördüğünüz gibi yükseldik. Peki şimdi ne haldeyiz, ne yapıyoruz? Şimdi çok perişan hallere düşebiliriz. İlk maç gördüğünüz gibi Hırvatistan'a bir kırk, San Marino'ya sekiz verilmiş. Eğer ki paranıza para katmak istiyorsanız lütfen San Marino'dan uzak durun. Dünya Kupası elemelerinde grubumuz bu. Bakalım Hırvatistan maçına doğru ufak ufak gidelim. E, takımla toplantı düzenleyelim. İnanalım, onları ikna edelim. Birçoğunuz kadrodan uzaktınız ve sizin için yerinizi sağlamlaştırma ve daha çok forma giyme adına bir şans diyelim. Hepsinde özgüveni arttı. Tamam. Morali neden bozuldu onu anlamadım. Dünya arenasına çıkıyorsunuz. Süpermarkette çalışırken size kimse bakmıyor, görmüyor. Sadece alışveriş yapmaya gelenler. Ama dünya izleyecek şimdi sizi. Size bir şans sundum. Tribünlerin tamamen dolu olması bekleniyormuş. Peki bizim tribünlerimiz kaç kişilik? Tam tamına beş bin beş yüz kişilik. Zaten ülkemiz otuz bin kişilik. Evet, asistanı gönderelim. Biliyorsunuz basın toplantılarıyla pek işimiz yok. Şimdi bekle bizi Hırvatistan. Geliyoruz. Hırvatistan'a doğru geliyoruz. Bakınız maçımız burada. Evet, kadromuzu bir şekillendirelim. Hızlı seçimde önerilenler bunlar. Nani burada kalacak. Tabii ki Berardi. İki müthiş oyuncumuz. Daha sonra kaleden başlayalım. Benedettini yirmi beş yaşında, bence güzel bir profil. Kalabilir. Colombo'ya bakalım. Gerek yok. Simonocci, o da gerek yok. Tamam. Sağ beke geldik. Sağ bekimizde hiçbir özellik yok. Çünkü kendisi başka bir işle meşgul, kadroyu tamamlasın diye çağırdık. Battisini gördüğünüz gibi çok amaçlı bir oyuncu. Sol açık, orta saha, sol kanat, sol bek, sol kanat bek, sağ bek, orta, her yerde oynuyor. Yani tam bizim jokerimiz, on birinci kişiyi tamamlasın diye kadroya aldığımız oyuncu. Bir de bunun kardeşi var. Gördüğünüz gibi o da vasat. Ama şimdi bu ikisi arasında tercih yapmamız gerekiyorsa kimi tercih etsek? Tabii ki bu arkadaşın kardeşini tercih edelim. Burada bir Fabri var. Markajı on, pası yedi, top kapması on. Yani on özelliklerini barındıran bir oyuncu. yirmi dokuzda lig maçına çıkmış. İtalya'da Corregese'ymiş. Corregese Calcio. Bunlar da herhalde otuz sekizinci ligdedir. Önemi yok. En önemli oyuncusuymuş oranın. Kadromuzda bulunduralım. Bize maç satan Cevoli'yi almak zorundayız. Zıplaması falan on altı, bir doksan dörtlük. Koşmasa bile belki hava topu alır inancıyla.
Çünkü Grandoni'yi oynatsak hızı var aslında. Grandoni olabilir. Şöyle bakalım. Grandoni sol bek ve stoper oynayabiliyor. Sol bekte Palazzi var. Palazzi'de biraz olabilitesi var ama bence sol beke bu arkadaşı koyalım. Hızını kullanalım. Vitoli o kalabilir. Lunadei var burada. Lunadei'yi mutlaka çıkarmalıyız bence. Giardi ile değiştirilir mi? Değiştirilmezmiş. Bu arkadaş en azından on özellikleri olan biri. Forvet arkasına baktığımızda kim var? Yine vasatı aşamayan bir oyuncu. Forvet için Tomassini diyor. Tomassini'yi bence buraya koyalım. Şöyle. Tamam. Hazırız. İnandık. Hırvatistan maçına karşı gidiyoruz. Evet, Dünya Kupası için ilk maç, ilk heyecan. Müthiş Hırvatistan kadrosuna karşı iç sahada elimizden geleni yapacağız. Bakın sosyal medyadan takımın oyun tarzını benimsemiş. Battesini ilk on birde görmek sevindirici diyor. Harika diyor. Sadece altı beğeni almış paylaşımımız. Zaten o kadar taraftarımız var. Haydi çocuklar. Hırvatistan karşısında dakika birde ilk atak ve Barisic'le golü buluyorlar. Daha yeni başlamadık mı hocam? Santra'dan hangi ara oraya geldiler? Dakika beşte yine bir korner. Bir gol daha. Bruno Petkovic. Hocam yeni başlamıştık.
Вопрос. Я предоставляю слово. Перевод. Ну,
Эту систему тоже много, много.
Müthiş kurtardı kalecimiz. İlk sekiz dakikada iki sıfır geriye düştük. Fabri uzaklaştırdı. Tomassini ağır da olsa koşuyordu topa doğru. Bu arada Lovren'le başladılar yine. Vrsaljko iyi paslaşıyorlar. Evet, kaptık. Yürü Berardi. Harikasınız. Top bizde, pas yapıyoruz. Aşırttık ama kimse yokmuş bizden. Olsun. Bu da bir çaba. Şimdi Brekalo ile yine geliyorlar. İki kişi geliyor. Üç kişi. Gelmeyin. Ayıptır ya. Bu kadar çok kişi de gelinmez ki oraya. Beş kişi aynı yerden koşuyorsunuz.
Yapacağınızı şey ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Ayıp ama. Bekler desteğe gitmesin. Paslaşarak gitmeyelim. Biz bu iş böyle olmayacak. Kontraya çıkmayalım. Karşı pres yapmayalım. Zaten geride hücum hattımız. Tamam. Offside taktiği yapmayın. Yapamıyorsunuz zaten. Evet. on yedi dakikada üç sıfır oldu. Ama bu arada Hırvatistan turnuvanın favorilerinden yani. Şimdi çok da yadırgamayalım takımımızı. İlk maç olur. İlk maçın kazası.
Benedetti, Fabri uzun oynadık. Ah, indiremedik. Vlasic'le geliyorlar şimdi. Yine bir savunma arkası topu. Kovacic dur artık Kovacic. Bravo kale. Yat yat yat. Zaman geçir. Battistini, Berardi aşırdı. Nani vurdu. Ah. Hadi Berardi bıraktı. Vur. Oh, attık. Attık Dünya Kupası'nda ilk gol.
Perché per me è veramente un sogno. Non posso parlare molto.
Sono belle queste.
Başkanım. Başkanım hemen yarın tatil ilan edin. İlk golümüzü attık. San Marino halkı sokaklarda bu gol için tam on beş yıl beklemişlerdi. Eyvah, Modric ortaladı. Modric neredeyse gol atacaksın ya. Bir düzgün kullan şunları. Yine korner. Sağlı sollu geliyorlar. Bu sefer engel olamadık. Bruno Petkovic. dört bir oldu.
Pek hocam hayırlı bir yere varmayacak bunun sonu, ben sana diyeyim. Bence duralım.
Evet, ikinci yarıya çıkarken beş oyuncu birden değiştirdik. Acımadık. Hırvatistan'a gününü gösterecek oyuncuları aldığımızı düşünüyorum. Saçma bir uzun top attık. Yani kısa pasla gitmeye çalışırken top kaybı yapıyoruz. Uzun top atmaya denediğimizde topu direkt rakibe atıyoruz. Ee, çalışarak geliştiremeyeceğimiz özelliklerimiz var maalesef. Vrsaljko aldı topu şimdi. Evet, altmışıncı dakikaya geldik. Maç hala dört bir. Şimdi taç atışıyla başladı Hırvatistan. Perisic bıraktı. Kovacic dışarıya. Nanni de kötü oynuyor da beş <laughs> değişiklik yaptık. Aslında bize bir iki değişiklik hakkı daha tanısalar fena olmazdı yani. Of, güzel orta ama Benedettini topu kapıyor. Müthiş kalecimiz. Nanni'ye bak. Vücut çalımıyla geçti ama o kadar. Durmasana oğlum, koşsana. Aa, şuna bak. Olduğu yerde bekliyor bir de. Uzaklaştırdık. Haydi Battistini. Joker oyuncumuz. Seni de aldık oyuna. Petkovic aşırdı. Of, kaleci yine kurtardı. Benedettini bugün gününde tam yirmi dokuz şutun, otuz bir şutun en az on tanesini kurtarmıştır. Evet, ilk yarıda yediğimiz dört golle maalesef ki Hırvatistan'a yeniliyoruz.
Biliyorum bu beklemediğiniz bir sonuçtu ama yapacak bir şey yok. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Bu arada görüyorsunuz değil mi? Beyaz Rusya bizden daha çok gol yemiş. Kaç gol yemişler? Beyaz Rusya dört gol yiyip hiç gol atamamış. Biz dört gol yiyip bir gol attığımızı düşünürsek demek ki biz Beyaz Rusya'yı yeneriz.
Kaybeden maçı kaybeder.
Evet, hazırsanız İsviçre deplasmanındayız. Keşke Şakiri, Mehmedi, Embolo gibi oyuncular oynamasaydı. O zaman biraz daha güçlerimiz denk olurdu. Ya da maça yedi kişi falan başlasalardı ama biz Şanlı San Marino olarak yine elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz. Palazzi ile başlattık oyunu. Saçma bir top daha attık. Şimdi tehlikeli Şakiri. Savunma arkasına Mehmet'i. Arkadaşım seni halı sahadan getirdik ama adama tekme atınca burada penaltı oluyor. Burası Dünya Kupası. Birazcık dikkat eder misin? Bize yakışmayacak bir gol yedik penaltıdan. Topu sağ kanattan oynatalım. Oyunu yine sağ kanattan kuralım. Neden? Çünkü sağ kanatta Berardi var. Varımız yoğumuz Berardi. yirmi üçüncü dakikayı geride bıraktık. Şimdi Berardi indirdi. Mulanori. Ah, aradan geçmedi. Rodriguez. Bırak bir kere de geçsin çocuk. Embolo şimdi vurdu ama dışarıya gitti. Güzel denedik ama şimdi bu tehlikeli korner yine dışarıya gitti. Hadi çocuklar, başarabiliriz. İki maç üst üste gol atabiliriz. Sov uzun oynadı. Tosi Elvedi'den geçmiyor ki. Adamlar duvar gibi. Ya şu Adario'yu bak, bak gene penaltı yapmaya gidiyor. Çıkartacağım seni bak. Göndereceğim köyüne. Akanji bıraktı kaleci Sommer'e. Yapın bir kere de siz hata yapın beyler. Sonuçta düşman değiliz ki. Bak bizim adam gene ıskaladı. Uçurmaya çalıştı onu ama. Bu sağ bek. Sağ bek Dadrio altı nokta beş ile oynuyor. Bunu da uzaklaştırdık mı? Hadi ilk yarı başka gol yemeyelim beyler. İkinci yarıya umutlanırız belki. Embolo bıraktı şimdi. Şakir'i kaçırmıyor tabii. Berbatsınız be, berbat. İki dakika dayanamadınız. Reziller. Bak yaptığı ortaya bak.
Korner kullanırken gol mü yedik şimdi? Yedik. Hiç utanmamız yok yani. Kornere bütün takımı gönderdik ve dönüşünde dönemediğimiz için bir dakikada iki gol yemiş olduk. Evet, Berardi'yi biraz daha ileriye gönderelim. altı ellinin altındaki oyuncuları değiştireceğiz. dört oldu. beşinci değişikliği bu sefer bekletelim. Haydi beyler biraz oynayın. Biraz. Çok az. Bir gol daha atalım. Şakir'i ortaladı. Elvedi kaçırdı. Şu adamın altı nokta iki oynaması beni çıldırtıyor. Mbabu tacı kullandı. Müthiş müdahale geldi Mbabu'ya. Eyvah. yirmi şut nedir arkadaş? Hala şut çekmeye devam ediyorlar. Biz şu oyuncuyu da değiştirelim. Giardi'yi. Battisini'yi alacağız oraya. Evet. İlk şutumuz gelmiş bu arada. Hayırlı olsun. yetmiş dördüncü dakika. Şimdi Benedettini uzun oynuyor Berardi'ye. Berardi indirdi. Nanni. Gole mi gidiyoruz? Attık. Attık. <laughs> Mattia Stefanelli. Mattia Stefanelli. Son yirmi yılda belki tarihimizde olmayan şeyi başardık. İki maç üst üste Dünya Kupası'nda gol attık. San Marino'nun tarihine geçtik. Tarihine. Evet, gördüğünüz gibi eksi beş avarajdayız ama beşinci sıradayız. Son sırada değiliz. Beyaz Rusya'nın önündeyiz. İşte bu bölümün kritik maçına geliyoruz beyler. Simonocci yenilgi mi bekliyor? Bir daha duymayayım. Bir daha duymayayım. Ne demek yenilgi? Yenilgi falan yok. Litvanya'yı perişan etmek için çıkacağız sahaya. Evet, geldik şimdi Litvanya'ya karşı. İki maçtır gol atıyoruz ve dişimize göre olan Litvanya'yı parçalamak istiyorum. Şanlı San Marino halkına mutlu bir gün yaşatmak için elimizden geleni yapacağız. Kısa pasla yüksek tempolu oynayacağız. Yaratıcı oynayalım, duran top kazanalım. Paslaşarak girelim, geniş alanda oynayalım. Beklerden başlayalım hızlıca. Ve geri yok. Geri adım yok. Full. Full artı full press. Oyunculara da başarabilirsiniz dedik. Berardi, Cevoli vursana be Cevoli. Ayda gene kornerden sonra atak yiyoruz. Bu Novikovas tehlikeli. Yapma Novikovas. Ne yapıyorsun kaleci? Sakin olun beyler.
Tıklım tıklım doldurduğumuz beş bin kişilik stadımız her an golümüzü bekliyor. San Marino tarihinde üç maç üst üste gol atıldığı bir dönem yok. Bunu başarabilecek miyiz? İlk yirmi iki dakikayı geride bıraktık. Zubas uzun oynadı. İndir onu. Harika. Battistini. Müthişsin. Yap şeklini. Vermeyin. Dövün onu çocuklar orada. Lunadei bıraktı. Yıldız oyuncumuz Berardi. Aman aman çok oynamayın topla. Haydi Berardi sen oyna. Bak işte bak. Bak. Pas yap. Pas yap. Niye top tutuyorsun? Eyvah, Novikovas gitti. Bravo be Benedetti. Bunu da savuşturduk. yirmi üçüncü dakika Novikovas. İyi vuramadık. Ne? Ha, bizim bize dedim penaltı mı verecek? Şaşırdım. Korktum. Bu kadar mücadele ederken penaltıyla olmaz. Berardi, bir tek Berardi kötü oynuyor ya. Berardi'cim bak sen yıldızsın. Yapma. Berardi'yi ileriye atalım. Kanat forvet diyelim. Bunları standart bek hücum, kanat bek hücum diyelim. Şöyle baktığımızda şu arkadaşı Battistini ile değiştirelim. Kötü oynamış. Lunadei kalsın. O kadar sıkıntılı değil. Forvet altı elli oynuyor ama bence kalabilir. Şöyle çift forvete dönmek istiyorum. Artık geri kaçacağımız bir şey yok. Stefanelli'yi alacağız oraya. Stefanelli de pivot destek olsun. Tamam, bu şekilde devam. Oyunu sağdan oynayalım bence. Topu buraya atalım. Sağ kanadı kullanalım. Eyvah, Petke üç yüzde başladılar. Kaptık mı? Kaptık ama nereye? Kısa oyna dememize rağmen şu topu şöyle dikiyorlar ya. Tam bir sinir harbi. Zubas oynadı şimdi. Kapar mıyız? Eyvah. Gene Novikovas. Gene gitti Novikovas. Of. Ne kurtardım be Benedetti. Ge Lan oğlum çıksan oradan bak. Kaç. Kimsin sen? Fabri. Ne yapıyorsun orada ya? Ayağını bile uzatmadı. Cık. Ya tarihimizde bambaşka bir duruma yaklaşmışız bu kadar. Yaptığınız işe bak ya. Hadi Stefanelli, hadi hızlı oyna Berardi. Hadi Berardi, bıraktın çok iyi. Battistini yaptın ortayı. Vur ulan, vur. Vurun biriniz, vurun. Bir daha vur. Tekrar vur. Düzgün vur, <laughs> düzgün. Gole bu kadar yaklaştık. Berardi Utkus. Ba, ne yapıyorsun? Şut çekti galiba. Bak, offside oldu.
Hücum diyelim, artık taktiklere girelim. Değişiklik yapmamız lazım. Şu arkadaşı çıkaralım. Daha sonra dördüncü değişiklik Palazzi de kötü. Tosi ile değiştirelim. Haydi çocuklar, haydi çocuklar, daha çok çabalayın. Hayda Novikovas, bir bırak artık yakamızı be. Bezdirdi. Juska. Kapar mıyız? Kaptık. Hadi Stefanelli. ikiye bir. At oraya. At. Nani. <laughs> Atsana onu. Hadi Nani. Vur. Bir daha vur. Düzgün vur. Düzgün. Hain. Hain. Seni halk asacak. Nasıl geleceksin San Marino'ya? Bak. Uzaklaştır, uzaklaştır. Koş, koş. Hadi Berardi. Ne varsa sende var oğlum. Yürü tek başına, verme hiçbirine. Tsubasa gibi git. Mulonori'yi bıraktın aradan. Stefanelli at. At artık, vur artık. <laughs> Gol. Gol. <laughs> Gole bak. İttire kaktıra attırdık adamlara. Eyvah, gene Novikovas'la. Tosi bravo Tosi, koş. Koş Stefanelli. Koş oğlum. Haydi ayrıl da gel. Yürü. Oo, Berardi'ye geldi top. Bırak aradan. Ayağını, senin ayağını. Tekrar tekrar devam. Ulan orada adam var bizim. Ne yapıyorsunuz beyler? Tepmeyin şu topu. Haydi Novikovas geliyor. Düşür lan, düşür. Koş önüne. Aa, yediği gole bak. Yazıklar olsun ya. Bunun için miydi bütün bu çabamız? Bir dakika dur dur. Dur, bitiyor hemen, maç bitiyor. Bak Berardi de altı yirmi. Verebilsen o pası bitirmiştik ya. Kimi alabiliriz? Tomassini var. üç forvet. üç forvet istiyorum. Şöyle gel şuraya. üç forvet. Bekleri çıkardık artık. Bu işin geri dönüşü yok. Kanadı manadı kullanma. Koşanları gör. Direkt dikine pas. Havadan ortalıyorsun hemen. Geçiş oyununda da topu direkt pivota, ayakla uzun oyna. Herkes ileri ya. Geride kimse olmayacak. Aşırı hücum. Hadi bakayım. Haydi son iki dakika. Hadi bir, bir dene, bir şey yap be. Çok yakındık ya. Vallahi çok yakındık. O goller kaçmasa ya da o saçma golü yemesek bilmiyorum. Bak maçın adamı Novikovas. Bizim, bizim yıldızımız nerede? Yıldız. Yıldız. Neredesin? Berardi. altı nokta bir ile oynuyor. Yazık kafana Berardi. Sen yıldızsın ya. Şöyle bir iki al ver, bir şeyler yap falan. Kaç tane son pası atamadın, şutu çekemedin. Bir şey söylemek istemiyorum takıma. Takıma küstüm. Bak bu Beyaz Rusya bile bir puan almış. Kimden bir puan aldı bunlar? Adamlar Hırvatistan'a yenilmemiş ya.
Böyle bir şey var mı? Bu nasıl bir maç? Hırvatistan'a yenilmemek ne demek? <laughs> Yalnız pozitif olan bir tane şey var. O da dünya tarihinde San Marino'nun üç maç üst üste gol attığı bir dönem yok. En azından San Marino tarihine bunu katabildik bu videoda. <laughs> Böyle diyelim. Şöyle bakacak olursak. Yani büyük kaybetmedik. Hatta yakındı. Gördüğünüz gibi dokuzda şutumuz var. Bir gol pozisyonumuz var ki akla zarar. Yapacak bir şey yok. Ama benim anlamadığım nokta bunlar nasıl Hırvatistan'la berabere kalmayı başardılar. yirmi sekiz şutu var Hırvatistan'ın. Güzel direnmişler. Ki uf, adamların oyuncularına bak. Biz bunlarla nasıl mücadele edeceğiz? Neyse. Evet, bu bölümü tamamladık. yüz elli sekiz gün var bir sonraki maça. Belki o zamana kadar altyapıdan oyuncu yetişir, bir şeyler olur. Sonuçta az bir zaman değil. yüz elli sekiz günde büyüyen halkın içinden yeni bir esnaf çıkartabilirsek, eğer ki siz de yanınızda komşunuz, bakkalınız, marketiniz, kasabınız ayağı düzgünse, topa vurabiliyorsa lütfen San Marino kadrosu için önerin, kadroya alalım. Bence fena direnmedik. Yani elimizden geleni yaptık diye düşünüyorum. İsviçre maçını yani iyi oynamadık. Hırvatistan zaten hani on tane de yiyebilirdik. Problem değil. Ama şu Litvanya maçı cidden çok yakındı. Olmadı ama önümüzdeki maçlara bakacağız. İzlediğiniz için teşekkürler. Her şey şanlı San Marino için. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.